Yani doktor onay vermiş belli ki ama bir şey olmamış. Selin'in de siniri bozuldu muhtemelen. Benimle uğraşıyor.
Sen o terapi notlarını zaten İpek'e götür. Anlayacak senin kontrolden çıktığını. Duydun mu beni? Sen beni duymamazlıktan geliyorsun değil mi?
Gazete, gazete. Gazetem nerede? Bugün gazete günüm benim doktor.
Gazete burada.
Hayda. Gel. Gel sapığımla tanıştırayım seni doktor.
Kim o?
Sapığım. Evet doktor. Bu sapığım, sapığım. Bu da doktor. Ver bakalım gazetemi.
Bekleme odanız berbat.
Nasıl? Esprili sapık. Tedavi etmeyeceğim seni. Çekil.
Her gün aynı cevabı vermekten sıkılmadın mı?
Sıkılmadım. Tamam. Ama seni tedavi etmeye kalkarsam sıkılabilirim. Tamam. Hadi çekil.
Neden?
Neden? Çünkü ilginç bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Yanlış anlama. Sen bayağı ilginç birine benziyorsun da. Vakanda ilginç bir şey çıkmayacak. Tamam. Hadi çekil şimdi.
Bak lütfen. Ben iyi değilim ve kimse neyim olduğunu bulamıyor lütfen.
Gömleğin bol. Kilo vermişsin. Yüzün kıpkırmızı. Muhtemelen ateşin var. Nefes nefesesin. Nefes almakta zorlanıyorsun. Yüzündeki şu şeyde Kaposi sarkomu. Yani HIV pozitifsin. AIDS'in semptomatik evreye geçmiş. Bağışıklık sistemi çökmüş. Yani birisi yüzüne hapşırsa hasta olabilirsin ki muhtemelen birisi yüzüne hapşırmış, hasta olmuşsun. Tamam, oldu mu? Haydi şimdi çekil bakalım gidelim.
Süper başladın doktor ama bağışıklık sisteminde hiçbir sorun yok.
Vücudun öyle demiyor ama. Git T hücrelerini bir daha saydırt. Bırak şunu.
Yaptım. Daha yeni saydırdım.
O zaman tamam git bir HIV uzmanına görün. Onlara çok ilginç gelebilir bu söylediğin şeyler. Bırak bastonumu yoksa şimdi kırılacak bu baston, kafanda kırılacak ama bıraksana.
Tamam, baston kafamda kırılsın ama sonra dosyama bakacaksın. Anlaştık mı?
Şunu bırak. Bırak. Bıraksana. Doktor gördün, şahitsin, dokunmadım.
Doktor. Doktor. Anafilaktik şoka giriyor.
Git Selin'le konuş.
Adrenalin verdik. Bir şey kalmadı, taburcu edilebilir durumda.
Avukata ihtiyacın var. Bir hastaya vurdun. Selin'le konuş.
Bir hastaya vurdum. 3 kelime 2 hata. Hasta değil, ona vurmadım.
Ateş.
Kapımın önünden ayrılmıyor. Bildiğin kadrolu sapık. Karakola haber versem asıl onun avukata ihtiyacı olur.
E tamam verseydin o zaman avukata ama sen ne yaptın? Evinin önünde adamı hastanelik ettin. Selin'le konuş.
Anafilaksiye ben sebep olmadım. Büyük ihtimalle aldığı HIV ilaçlarındandır. Abakavin.
Tamam.
Tamam peki. Tamam. Dediğin ilacın kesilmesi gerektiğini acile ileteceğim. Sen de gidip Selin'le konuşacaksın.
Ben.
Ve tek kelime etmeden odadan çıkacaksın Ateş.
Çok teşekkür ederim doktor bey.
Ne yapıyorsun burada?
Yardım.
Ateş hocanız bu hastaya verdiğiniz HIV ilaçlarının kesilmesini istedi.
Tamam da İpek Hanım, Ateş Hoca nerede?
Kendisi şu anda hapse girmemeye çalışıyor. Selin'den yardım almaya gitti.
Hapis derken ne yapsın?
Hastaya vurmuş.
Hastayı tedavi etmen lazım.
Adam AIDS. AIDS sırasında ortaya çıkan bir enfeksiyon. Çok ilginç bir vaka değil ne yazık ki.
Madem ilginç bir vaka değilse tedavi et işte adamı. Çünkü adama saldırdığın için sana suç duyurusunda bulunabilir.
Allah Allah. Saldırmadım diyorum adama. Dokunmadım, elimi sürmedim. Neden kimse bana inanmıyor? Ha? Neden herkes bu adamın lafına inanıyor? Belki yalan söylüyor adam. İyi, şöyle yapalım o zaman. O adamın lafına karşılık benim lafım. Ben de diyorum ki ben adama vurmadım. Benim delikanlı arkadaşım Orhan Baba dayanamadı. Beni korumak için gitti daldı adama. He? Düşünsene Orhan. Temiz yüzlü, iyi bir insan. Hakim kıyamaz ona mahkemede. En az cezayla yırtar. Ne diyorsun?
Demin söylediğimi söylüyorum. Adamı tedavi et, konu kapansın.
Metin yok mu?
Yok, fizik tedavide.
Ha, beni eve çağırdın da.
Ben seni eve çağırmadım. İpek beni aradı. Ateş başına iş açmış. Onu acil görmen lazım dedi. Hastanede değil, burada olduğum için sen de buraya geldin. Kocamın şu an burada olmamasıyla senin burada olmanın hiçbir bağlantısı yok.
Sen niye buradasın? Hastanede değilsin.
İlaçlama şirketi gelecek.
Hayrola?
Ya ben Ateş'i Selin'e yollayacağımı düşündüm de onun için.
Çok doğru düşünmüşsün. Çünkü sıkı bir savunmaya ihtiyacı var. Hastayı vurmak ne demek?
Hayır vurmadı. Oradaydım ben. Vurmadı, düşürdü. Zaten ben de bu konuyla ilgili bir şeyler söylerim diye geldim ama neredeler ya?
Selin'in evindeler.
Pardon? Niye?
Ne niye?
Niye Selin'in evi? Ateş mi? Ya niye oradalar ya?
Orhan ben gönderdim. Yani Selin bugün evden çalışacak.
Ha. Ha. Tamam o zaman, tamam.
Söyle.
Neyi?
Söyle, ağzında bir şeyler var senin.
Ha, hayır yok ya. O zaman tamam, bir şey yok.
Hı.
Yok bir şey. Yok bir şey.
Tamam diyorsan.
İlker Beyan. İlk bakışta iyi bir arkadaşa benziyor. Ama kağıt üzerinde biraz sıkıcı. Sorunu belli ki fırsatçı bir enfeksiyon, büyük ihtimalle ya tüberküloz ya da pneumosistis.
Dosyasını okudunuz mu?
Okumaya başladım ama karakterler biraz karikatür gibi geldi bana. Hı? Çok sürükleyici değil.
Şimdi, hocam bu arkadaş geçen hafta HIV kliniğine gitmiş.
Nereye gitmiş?
HIV kliniği.
HIV. Vay be. Biz HIV diyoruz, Dolapdere HIV diyor, işe bak.
Evet, bütün dünya böyle söylüyor.
Doğru ve yanlış. Senin dünyan benim.
Peki. Şimdi işin ilginç kısmına gelirsek. Tüberküloz, pneumosistis, mikobakteri, CMV ve HSV için yapılan incelemelerde akut bir enfeksiyona rastlanmadı. Yani bu bir enfeksiyon değil.
Yeniden yapalım kan incelemelerini.
Evet ama inceleme sonuçları doğru olabilir. T hücreleri 200 civarında. Çok düşük değil. Enfeksiyonla savaşmaya yeter.
Gözden kaçırdığımız başka bir enfeksiyon, parazit enfeksiyonu.
Hayır hocam. Gayet incelemesi de temiz.
2 ay önce T hücreleri 30'lara düşmüş. İlaç değiştirmişler. Bağışıklık sistemi güçlenmiş, viral yükü düşmüş. Her şey iyi gidiyor derken tekrar daha da hastalanmaya başlamış.
Hocam, kabul edin. Bu vaka çok ilginç.
Ya bağışıklık sistemi çok güçlüyse?
Otoimmün bir hastalık mı? Mümkün değil HIV varken.
Yeni HIV ilaçları uzun zamandır uyumakta olan bağışıklık sistemini uyandırdı. Bağışıklık sistemi huysuz, aç, kahvesini içmemiş, uyandı, saldıracak yer arıyor, sağına soluna baktı. Saldıracak enfeksiyon göremeyince gariban eski enfeksiyonların zararsız kalıntılarına girişti. Tekme tokat. İmmün rekonstitüsyon sendromu.
Yani ilaçlar onu o kadar iyileştirdi ki kendini tekrar hasta etti. Yani eğer öyleyse bu çok ilginç bir...
Sıkıcı, ilginç falan değil. Peki eski enfeksiyon kalıntıları bulmak için akciğer filmi çekin, bir de kortizon başlayın. Duydunuz zil sesini.
Vallahi Ateş Hoca hastayı vurmuş dedi İpek Hanım. Söylediği bu.
Yok ya, vurmaz o. Kesin bir yanlış anlaşılma vardır.
Ya adam anafilaktik şoka girmiş yani. Vurmasa da bir şey yapmış.
Doğru. Yoksa niye senin olan yardım istesin ki?
O zaman geçerli bir sebebi vardır diyeyim.
Peki, peki Hekimoğlu. Ben kaçıyorum buradan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.